Rüyamda gördüğüm sokak burasıydı. Resulullah'ı aradım yana döne burada. Burada müjdelendi. Ondan vazife alacağım.
Ravza-i Mutahhara, adı göklü peygamberimizin huzuru şerifi.
Aşığındır ümmetin Nureddin'e kıl iltifat. Eylesin Ravzanda hizmet ya Resulullah medet. Bu Nureddin can feda kılsın yolunda çok mudur? Hadimindir. Daim emret ya Resulullah medet. Haydi. Vazife bizi bekler. Efendimizin naaşını kaçırmaya çalışan soysuzları bir an evvel yakalamamız gerek.
Nasıl bulacağız onları sultanım?
Rüyamda bana derviş olarak göründüklerine göre ilk iş dergahlara bakacağız. Haydi.